Suna Koçal. O Türk sanatına gönül vermiş minyatür ve ebru sanatçısı. Almanya doğumlu sanatçı Türkiye'ye geldikten sonra Türk süsleme sanatlarıyla tanışmış ve büyük bir sevgiyle bu sanatları öğrenmeye başlamış. İlk olarak Çin eğitimi alan Koçal, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Süheyl Ünver Nakışhanesi'nde tezhip ve minyatür ardından Hikmet Barutçugil'den ebru eğitimi aldı. Hattat Hüseyin Kutlu'dan Hüsnü Hat ve Osmanlı Türkçesi dersleri alan Koçal, çok yönlü sanat kimliğini eserlerine yansıtıyor.
Bu sanatlar birbirinden etkileşim olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü öteki sanat, katı sanatı, ebru sanatı, minyatür sanatı, tezhip sanatı hepsi o kadar derin ve o kadar güzel derinlikleri, boyutları olan sanatlar. Yani gönül hepsini yapmak istedi. Dolayısıyla gerçekten de çok kıymetli hocalardan o bakımdan çok şanslıyım işte. Nusret Çolpan'dan rahmetli mekanı cennet olsun minyatür dersleri, Hikmet Barutçugil'den ebru dersleri aldım. Hüseyin Kutlu Türkiye'nin en büyük yine hattatlarımızdan ve felsefe sohbetleri de muhteşemdi. Çok güzel derinliklerle beraber bu sanatların içerisinde. Dolayısıyla yani zaman içerisinde nasıl daha farklı, nasıl daha çok hocalardan, onların edeplerinden, onların sohbetlerinden, feyizlerinden, sanatlarından feyiz alabilirim diye hepsini sırayla gittim.
Yalova'da ilk kez açılan Türk süsleme sanatları alanında Yalova Nakışhanesi'nin kurucuları arasında yer alan sanatçı pek çok yerde seminer vererek bu sanatları insanlara ulaştırıyor.
Sevmeyi ben çok seviyorum, paylaşmayı çok seviyorum. Onun için işte 11 senedir Kültür Bakanlığı'na bağlı ben eğitmenliğini yapıyorum Yalova'da Ebru sanatının. Ve hani minyatür sanatını da istiyorlar ders vermemi ama çok fazla bir zamanım kalmıyor. Çünkü gerçekten de şimdiye kadar çok çok ülke gezdim, çok çok etkinlikler yaptım. İşte Ebru sanatımızı Atilla Can şeye soktu, UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ne, işte ben de kendisinden tuz kristali kadar da olsa bir katkım oldu. Beraber gittik ve orada Dünya Kültür Miras Listesi'ne 12. unsur olarak Ebru sanatımız girdi ve bunun büyük bir sanatlarımız için büyük bir ilk oluşu da çok güzel. Arkasından işte Çini sanatı girdi. İşte şimdi minyatür sanatı için bu hazırlıkları yapıyoruz. Yani ne kadar değerlerimizi tanıtırsak, ne kadar kültürümüzü tanıtırsak, sanatlarımızı paylaşırsak bunlar çok büyük güzellikler. Dolayısıyla bunu dünyaya duyurmak ve ne kadar çok ülkeye gidebilirsem o kadar çok mutlu hissediyorum kendimi.
Türk süsleme sanatlarının özgür bırakılması gerektiğinin altını çizen Koçal, Ebru'yu tekstille buluşturuyor.
Çok sınırlamalara, çok kalıplara, illa şu olması lazım, bu olması lazım şeylerine girmek çok doğru bulmuyorum. Özgür bırakılmalı. Kuşlar gibi uçabilmeli orayı yüreklerini. Sanatla uğraşan herkes bunu, o aşkı yaşatabilmeli ve özgürce nasıl istiyorsa ifade edebilmeli. Tabii ki atalarımızın gösterdiği doğrultuda onun çok belirli başlı özelliklerini çok yitirmeden bunu yapmalı ki bunun gerçekten de evet bunların hepsi Türk sanatları, Türk izlerini ve Türk kadim getirmiş olduğu tarzı beraberinde tanıtılabilsin. Ben de Ebru sanatını kumaşa taşımayı çok seviyorum. İşte onun için elbiseler tasarlamayı çok seviyorum. İşte üstümdeki elbise olduğu gibi bir tarafında bir detayında bir ebruyla yaptığım kumaşlara aldığım ebrularla.
Japonya Sanat Müzesi, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, Tıp Tarihi Müzesi ve Amasya Müzesi'nde eserleri bulunan Suna Koçal'ın çeşitli özel koleksiyonlarda da çalışmaları bulunuyor.